Herkese yepyeni bir Minecraft bölümünden selamlar. Bu bölümde kaldığımız yerden evi yapmaya devam edeceğim. Ben dediğim gibi video dışı az bir şey, şey topladım. Bir tane ladin ağacı indirdim. Hatta yapraklar bile orada duruyor. Daha yeni indirdim. Neyse. Ardından hiç zaman kaybetmeden kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Ben oradan zaten geçeceğim. Ha, envanterimi boşaltmış. Ben ha, Oktay'ın evinden de şunları buldum. Bunlar lazım olur dedim. Aldım. Ee, taşlar da ver bana. Bunlar lazım. Tamam. Hop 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 hop. Çimleri almadım. Neyse taştan yap yani. Onun etrafını dolanmam lazım ya arkadaşlar. Bunları hallederim. Ardından şu odunları kırarım. Kıralım. Çünkü bu odunlar lazım. Bırakabilirdim orada, gözükmeyecek sonuçta da. Gerek yok. Toplaması çok zor değil ama kolay da değil. Ladin daha kolay baktığınız zaman. Oralar tamam herhalde arkadaşlar. Ee, kontrol edelim. Aynen burası düz taş. Buralarda taş atmaya devam edelim. Ardından odunlarımızı, küçük değil bak odun. Odunlarımızı bu çimlerin üstüne koyacağız. Ardından çimleri kıracağız tabii ki. Bu içeriği böyle boş da bırakabilirim ama ne olur ne olmaz diye şey yapıyorum böyle. Mob mob falan doğmaz aslında. Harbiden ya. Boş bırakalım. Neyse dolduralım ya. Hazır zaten doldurdum yani, değil mi? Neyin tatavasını yap. Şimdi ardından bana şunları ver. Ha, odunları lazım zaten bana. Burayı tekrar döşemek istiyoruz. Çünkü ben kütükten oduna çevirince bunu, ben demişim. Oyundan oduna çevirtince arkadaşlar azalıyor. Uzaktan bakalım diyeceğim de belli olmayacak. Ben dolduralım önce. Aşağı bakarak koyuyorum bu arada. Yani bunlarla aynı hizada oluyor ama işte kütükten farkı şu şey kısmı gözükmüyor. İç kısmı gözükmüyor. Anladınız mı? Boyutlarınızda gerçekten kullanın arkadaşlar bunu. Gayet işe yarayan bir blok kendisi. Açıkçası geldiğine en sevindiğim bloklardan biri bu. Bir de dikey yarım blok geldi mi tamam. Tadından yenmez. Şimdi içerinin ikinci katında zeminini çekelim. İçeriği aydınlatalım unutmadan. Şimdilik öylesine aydınlatalım meşaleyle. Daha sonra tasarım yaparız onları. Böyle birkaç tane daha yapsan zaten bitmek üzere burası. Aa, bitti değil mi? Yok, burası kaldı. Bir tane eksik kalacak bak. <laughs> İçeride sekiz kalıyor. Elimde yedi vardı. Evet, bitti arkadaşlar.
Şuraları hemen kıralım. Kırık taşları da kır şuradan. Çimlerin hepsini kır. Kesinlikle daha güzel oldu bu arada. Hani uzaktan bakmaya gerek bile olduğunu düşünmüyorum. Adım gibi eminim. Yani burası güzel olmuştur arkadaşlar. Bunların hepsini kıralım. Bunları da kır. Bunları da kır. Şunu da yanlış koymuştuk. Kır. Uzaktan bir bakalım tabii ki yine de. Ama eminim ki güzel oldu. Baksanız arkadaşlar. Yalnız buradan dört, buradan üç, buradan üç, buradan dört. En azından simetrik ya. <laughs> Öyle düşünün. Buralara dekorasyonlar gelecek tabii ki arkadaşlar. Şöyle bir gidelim Oktay'ın oradan bakalım yine. Mükemmel ya. Aynısını bir üst kata da yapmamız lazım. Hatta şimdi onu yapalım ya, gelin. Değil mi? Daha şu seviye mi? Çatı çıkacağız. Burası kaç? beşten bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. Peki ben çatıyı nereden çekerim? Çatıyı bundan neyden yapacağız? Bir şöyle çektik desek. Tamam. Dediğim gibi işte ya. Şöyle ayarlıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen müsaadenizle şunları da yapalım. Buraya gerek yok ya. Buranın tepesinden dolaşırım. Hiç karışmasın durduk yere bile. Blok kendi kendine aşağı mı gitti, ben mi yanlış gördüm? Of. Şurayı da neyse dur sonra doldur. Ya abi roketim nerede ya? Durdum. <laughs> Durdum vallahi durdum. Şuraları doldurmaya devam edelim. Çimenlerin bazıları toprak oldu aşağıda, o yüzden. Aynen kanka. Doldur doldur. Full doldur ya. Doldur utanma. Olmadı toprak alırız zaten. Da vardır. Yanındaki sandıklarda bile vardır, bilmiyorum. Ha, elimdeki toprak. Aslında yanlış koymazsam full yetiyormuş ha. Şuraları o zaman şöyle yapalım. Elimdeki bütün şeyleri buna çeviriyorum ben. Yetmeyecek. Tahtaları, taşları baştan kırayım da. Yetmeyecek. Ne yapalım arkadaşlar?
iki saniye ekelim, toplayalım beraber isterseniz. Ben buraya hesap etmemiştim. Buraya hesap etsem iki dakika şimdi toplardım da. Önce Ladin'le birlikte toplardım. Koyar mısın? Biraz daha koymamazlık yaparsan sinirim bozulur. Bir bakalım şurada odun var mı? Bak varmış orada gördüğünüz gibi. Odun yok maalesef arkadaşlar. Ve bir envanteri boşaltalım. Roketi ben alayım yanıma. Ardından arkadaşlar şurada hemen bir saniyede atarız bir şeyleri. Hallederiz. Şöyle fidan ver. Şöyle bone meal ver. Zaten mob farmımız var arkadaşlar. Sınırsız. Ben şu pazarın ilerisine. Bir ara evi buraya yapmayı da düşündüm arkadaşlar da. Dedim sonradan boş ver. Pardon manzaram olur hem. Gerçi evi biraz arkaya yapmışım ama neyse. <laughs> Çaktırmayın. Bunların hepsini bir büyütelim. Hadi be. Bir, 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 bir. Bunlar var orada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ona. İki saniye şunu toplayalım. Ben burayı daha sonra temizlerim, dert değil. Yanımda bir tane daha çık. Bunları da alalım bari, alabiliyorken. Buraya gitmesin. Yakacağım bu arada, yani nasıl temizleyecekse falan diye düşünürse yakacağım. Bu büyük olanlardan bahsediyorum. Bunları hemen toplayalım. Ardından evimize, güzel evimize devam edelim. üç, bir iki bölüm daha sürer bu arada evin bitmesi. Tam anlamıyla taşınmamız iki bölüm falan sürebilir. Dediğim gibi sisteme ayıracağım arkadaşlar. Yalnız ondaki tek sıkıntı işte sistemi yan yana koyarsan her türlü birleşiyor arkadaşlar. O yüzden birleştirmeden yapmam lazım. Anlatabildim mi? Aralarında bir boşluk olması lazım en azından. Hiçbir yeri çaprazlama bile değmeyecek hiç. O yüzden ona bir planım var aslında. Böyle duvarın içine disk drive'ları gömesim var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen içeriği çekmeden önce aydınlatalım arkadaşlar. Kemik tozlarını at abi. Şunu ver, şunu ver. Çatıyı tu-, taş tuğladan yapabilirim bu arada. Onu yapacakmışım gibi almışım. Ha, çimenleri kırmadım. Neyse şu içeriği aydınlatalım da. F yediyi ekledik ama light overlay'i. Feather olduğu için arkadaşlar doğru düzgün göstermiyor.
Şuralarda aydınlatalım. Buralarda da kesinlikle spawn olurlar. Biz öyle bir şey istemiyoruz. Ardından ara katı da dolduralım. Ardından merdiveni yapalım. O çimleri de temizleriz birazdan, merak etmeyin. Of oh ne güzel. Bol bol yanlış koyduk. Bunları da koyalım. Ardından merdiveni mi yapsak? İkili bir merdiven yapacağım bu arada. Bir merdiven yaparım diye hesapladım muhtemelen diyorum da işte. Belki büyüyebilir, dert değil. Yani çift sayı olmak zorunda da. Ortalı olması için. Bakayım burası kaç blok? yedi blok var mı? sekiz blok doğru. Çift olmak zorunda evet. Ya ikili ya dörtlü yapacağız. Dörtlü de olabilir aslında. Şimdi arkadaşlar. Merdiven şöyle yok. dört blok gelsin. Tamam. dört bloktan sonra dönelim. Ardından burası full aşağıya insin. Öyle yapalım. Merdivenleri alalım. Uyuyalım. Ardından merdivenleri alalım arkadaşlar. Ardından bir şekil hallederiz. Hmm, ladin merdivenleri tabii ki. Şunu atabilirsin, şunu atabilirsin. Kemik tozundan kurtulmuşum zaten. Ondan önce arkadaşlar şurayı bir temizleyelim mi? Şunları da atalım. Şu toprakları ver şimdi. Şuraları full bir kazalım arkadaşlar. Hala çimen mi var oralarda ya? Hepsini topla. Güzel. Bırakmadım da. Ses çıkmadı gibi. Ama almışım. Tamam, güzel. Şöyle yapalım. Burada taş kullan. Dedim orada niye yok? Taş kullandık hem de zaten kazdım oraları. Ardından son yerde burası. Şunları da toplayalım. Oyun manyak gibi kasıyor. Neden yirmi F P S alıyorum ayıptır sorması. Şöyle bir F üç A atalım. İyi, ufak bir rahatlama geldi. Allah geldi, güzel.
Alalım. Buraları daha sonra ben düzenlerim. Bunlar dert değil. Şimdi çatı olmadığı için tabii kabak gibi gözüküyor. Neyse biz merdivenimize dönelim arkadaşlar. Böyle gelecek tabii ki. Böyle. Böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle doldur. Şurayı da böyle yap. Burayı da unutmayacağım tabii ki. Merak etmeyin. Tamam, harika. Böyle bir merdivenimiz oldu. Daha ne? Hatta ladin çitleri versene bana. Ladin çit orada çok güzel durur arkadaşlar. Hatta ladin kapıyı da ver be. Buradan bahsediyorum bu arada. Yani kapıdan emin değilim ama dursun ya. Hoşuma gitti yine de. Şimdi arkadaşlar pencerelerimizi açalım diyorum. Çok mu büyük oldu? Yok, dert değil. Burada noktaya selam veririz işte. Ondan sonra buradan da iki bıraktın. Geldin şöyle altılık bir pencere açtın. Buradan iki bıraktın. Geldin altılık bir pencere açtın. Tamam. Buradan kaç kaldı? dört mü kaldı galiba? Ya da şöyle ikilik açsak. İki gelip şöyle bir boşluklu. Ama bu da güzel durmuyor abi ya. Evet arkadaşlar, güzel durmuyor. Şöyle yapalım. Ardından ikinci pencereyi nereye koyalım bilmiyorum. Buradan iki gelelim. Burayı full pencere yapalım mı ya? Oğlum güzel manzara var lan burada büyük. Ama full pencere yapamayız. Buraya büyük iki tane pencere açalım arkadaşlar. Hatta dışarıdan açayım aynen. Buradan bir mi bıraktım, iki bıraktım. Bir taraftan da iki bıraktık. Tamam, iki bırakalım. Bir de bırakabilirdik aslında. Biraz daha büyük pencere olurdu. Oğlum mükemmel bir manzarası var arkadaşlar. Biraz coştum, pardon. Burası da tabii ki bizim efsane manzaralarımızdan biri olacak mı? Buraya bir balkon yapabiliriz. Bu arada haberiniz olsun. Hatta yapalım arkadaşlar. Aynen de kapısı buradan olsun. Aynen de ladin parke kullanalım. Çok bile yani. Böyle bir genişlik iyidir arkadaşlar. Evet, bu arada bu bunlar kalsın böyle. Yok. Böyle. Güzel midir arkadaşlar? Bence güzeldir ya.
Aynen böyle oldu. Gayet güzel oldu bence. Hatta şuraya kadar uzatabiliriz ya. Olmasın. Böyle iki idi değil mi burası? üç müydü? üç yapalım. Toplamda dört oluyor şu kütüklerle birlikte. Neyse. Gayet güzel bir şey oldu arkadaşlar. Balkon açıkçası. Ee, kapısı buradan olsun. Böyle ikili kapı yapalım. Şuraya da buraları full ladin yapıyoruz. Yok, orası kütük. Zaten kötü gözükür. Neyse o taşı kırar. Hatta kıralım. <laughs> Kaldım burada. Burayı kır. Aynen. Aşağıdan kötü gözükmesin istiyorum çünkü. Hatta ve hatta da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha da güzel bir şey yapabilirim duvarla. Ben duvar getirmiş miyim? Getirmemişim. Neyse arkadaşlar, o zaman bir duvar getirelim. Hey, tuğla duvar istiyorum bu arada. Ardından videomuzun sonuna gelelim. Son dekorasyonlarımızı da yapalım dışarıdaki. Daha tabii çok şey var da. Duvar zaten sistemde var. yirmi altı tane hayli hayli yeter. Daha dış dekorasyon yapacağız açıkçası. Ama gayet güzel oluyor arkadaşlar. Bunun altına koyacağım ya bu arada sadece haberiniz olsun. Ay. Aynen. Çok daha güzel bir detay ekledi arkadaşlar. Evet, bu videodan da bu kadarlık diyelim o zaman arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Ne diyeceğim? Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Aynen. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.